Günaydın.
Günaydın. Aç aç, ışık gelsin bir bakayım. Ya her sabah çocuk gürültüsüyle uyanıyorum. Sabah uykusuna hasret kaldım bu evde. Bihter kalktı mı?
Bilmiyorum, daha inmedi. Adnan Bey dün gece atölyede yatmış. Aşağıdakiler fısır fısır konuşurken duydum. Şahiste görmüş gece oraya gittiğini. Sabah seradan biber toplamaya gittiği zaman hala orada olduğunu görmüş. İşleri güçleri gözetlemek.
Sandalyemi getir, ben de yukarıda yiyeceğim. Hadi çabuk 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 çabuk.
Yarın sınavım yok. Bugün okul çıkışı kıyafet bakmaya gidebiliriz.
Tamam.
Belki Pelin de bizimle gelir.
O zaman ben de geliyorum.
Hayır efendim.
Geleyim Matmazel ne olur.
Ne yapacaksın? Sıkılırsın.
Pelin gelirse sıkılmam.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Heh, geleyim mi?
Bülent olanın ismini migren olarak değiştiriyorum. Baş ağrısısın sabah sabah.
Aşk olsun abla. Bak sana yapılmasını istemediğini sen de yapma.
Haklı.
Hı.
Bihter?
Günaydın.
Günaydın. Ben de kahvaltıyı birlikte yaparız diye yukarı çıkıyordum.
Ben yedim.
Öyle mi? Gel o zaman konuşalım biraz. Gel. Tamam yeter.
Evet.
Dün gece ne oldu?
Ne gibi?
Adnan Bey'le kavga mı ettiniz?
Üzüleceksin belki ama hayır.
Akşam Adnan Bey'in çekip gittiğini gördüm. Eve döndükten sonra da senin yanına gelmemiş. Atölyede sabahlamış.
Katya'yı buraya getirdiğimiz iyi oldu. Gerçekten çok işine yarıyor.
Neler oldu?
Niye merak ediyorsun bu kadar? Niye benim hayatıma müdahale ediyorsun?
Sana yardım etmeye çalışıyorum aptal.
Aa evet. Çocukların yanında bebek konusunu açarak da çok yardımcı oldun. Sağ ol.
Bana saldırınca ne oluyor, rahatlıyor musun?
Sen beni niye zor durumda bırakıyorsun?
Bebeği aldırmanı Adnan Bey mi istedi?
Hayır.
Anlaşıldı.
Söyledim sana. Bu bebek evliliğinin garantisi dedim değil mi? Aferin, çok iyi yaptın. Aşağıda çıkardığın gürültünün üstüne çok iyi oldu. Kendine bu kadar güveniyorsun demek. Ama bak ne oldu. Anında ayırdı adam yatağını.
O ayırmadı. Ben kapıyı kilitledim, almadım içeriye.
Deli misin sen? Adamın yüzüne kapı kapatılır mı? Bir de marifet gibi söylüyorsun. Ben babanın bile yüzüne kapı kapatmadım. Sen Adnan Bey gibi adama nasıl yaparsın bunu? İnanamıyorum. Rüküşlük bu yaptığın, cahillik. Hemen toparla durumu. Git özür dile, gönlünü al. Kimse bir şey anlamadan örtbas et durumu. Aşağıdakiler anlamış zaten. Onların da ağzını kapat bir şekilde.
Yazık. Onlar da zaferlerinin tadını çıkaramadılar.
Onlarla güç savaşına girdiğine inanamıyorum. Kocanı onlara arka çıktığı için cezalandırıyorsun. Adnan Bey'in gelip senden özür dileyeceğinden sonra. O kadar mı güveniyorsun kendine? Üstünde bu kadar etkili olduğunu mu zannediyorsun? Adnan Bey seni seviyor olabilir. Ama asla kör, aptal bir aşık olamaz Bihter. Yaşını ve tecrübesini hiç hesaba katmıyorsun. Beni dinle. Bu meseleyi daha fazla uzatma. Sen zararlı çıkarsın.
Göreceğiz bakalım.
Tamam, dinleme, uzat. Büyüt olayı. Mahkemeye kadar gitsin. Boşan da aklın başına gelsin. Bir kere daha rezil olalım millete. Düşman sevindirelim. Hizmetçilerle boy ölçüştüğün için kapı önüne koyulduğun duyulsun da bütün aleme eğlence çıksın. Kimse buna inanamayacağı için de kendileri sebep üretmeye başlarlar. Melih Bey takımı olarak bir kere daha dillere düşeriz. Bizi kurtaracak başka bir Adnan Bey'i de bulamayacağımıza göre gerisini sen düşün. Çünkü ben düşünmek bile istemiyorum. Senin iyiliğin için söylüyorum Bihter, aklını başına topla. Pire için yorgan yakma.
Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum anne. Bana akıl vermeye kalkma.